Evet, selamlar dostlar. Uzun zamandır e, YouTube kanalımda herhangi bir video çekmiyordum ama e, Bursaspor'daki bu e, dalgalı süreç ve e, durumun getirdiği vehametten dolayı açıkçası ben de bir video çekip Bursaspor'un sürecini sizlere anlatmak istedim. E, bildiğiniz üzere camianın içinden birisiyim. Bursaspor'un en başta taraftarıyım. Daha öncesinde de belli noktalarda bilgi sahibi olan bir yapıdaydık. Şu anda da hala aktif olarak devam ediyor. Üniversitede Bursasporlar Derneği'nde bildiğiniz üzere. Şimdi e, süreç aslında Bursaspor için e, iyi başlamıştı, iyi gidiyordu. E, bildiğiniz üzere ilk yarının sonunda son maçında Karşıyaka'yla kendi evimizde sıfır sıfır berabere kaldık. Gerçekten Bursaspor adına ilk yarıda işler hiç iyi gitmemişti Karşıyaka maçı özelinde. Batalla'nın da maç içinde bazı hamle hatalarının olduğunu, e, elindeki sakat oyuncuların özellikle sıkıntı yarattığını biliyoruz ama e, buna rağmen e, bir puan da iyi bir sonuç olarak adlandırılabilir Karşıyaka maçı için. Puan farkı işte galibiyet gelse belki on dörtlere çıkabilecekti ama şu anda on bir puanla ilk yarıyı bitirdik Düzce ve Karşıyaka'nın üstünde. Bunun akabininde tabii ki e, Bursaspor devreyi böyle bitirdi. Batalla'nın ilk antrenörlük profesyonel deneyimi geçen sezon Nilüfer Spor'da, Nilüfer Belediye'deydi. Orası amatör ligde bir takım. Bundan dolayı Bursaspor e, aslında onun için güzel bir eğitim kapısı diyebilirdik. Batalla'nın antrenör ekibinin özellikle kondisyon kısmında gelişmeye ihtiyacı olduğu ile ilgili yönetimin bir bilgilendirmesi olmuş Batalla'ya. Batalla da ben yönetim kurulunun bu kararına saygı duyuyorum. Lakin benim teknik ekibimin bu şekilde bir gelişmeye ihtiyacı yok. Eğer böyle bir geliştirme yapacaksanız ben e, görevden affımı istiyorum gibi bir e, saçma bir yol haritası çizildi. Tabii bana burada saçma dediğim için kızacak arkadaşlar da var ama en nihayetinde Bursaspor'un amacı yeniden Süper Lig'e dönmek ve doğru bir planlamayla dönmek. E, bugüne kadar da Enes Çelik'in takım için yaptığı işlerin yüzde doksan beşinin olumlu olarak sonuç verdiğini ve olumlu bir hava yakalandığını görüyoruz. Burada da ben bir art niyetin aranmasının çok doğru olduğunu düşünmüyorum Bursaspor adına. Pablo Martin Batalla tarafına geleceksek tabii ki de birisi, sonuçta ben burada bir ekip kurmuşum ve örnek veriyorum kendim dijital pazarlamacıyım, e-ticaret uzmanıyım. Burada bir iş kurmuşum kendim ve bunun karşılığında ben e, ilk yarıda, ilk sezon, e, yılın ilk yarısında olması gerektiğinden on bir, on bir nokta bir milyon T L fazla ciro yapmışım. Ama buna gelip bana diyorlar ki senin dijital pazarlama ekibine bir tane performans uzmanı alalım, e, reklam performans uzmanı alalım. O senin, e, ekibinde senin geliştirmene yardımcı olsun. Baktığınız zaman profesyonel olarak olumlu gözüküyor ama profesyonellik dışında duygusal tarafa yönelttiğinizde aslında bu bir yandan da diyorsun işte ben bu işi yapamıyor muyum? Benim Eksiğim ne ki e, böyle bir karara yöneliyor yönetim diye düşünebilirsiniz. Batalla da muhtemelen böyle düşündü. Ama bunun karşılığında baktığımızda gelinen nokta çok olumlu değil maalesef Bursaspor adına. Benim canımı sıkan noktalardan bir tanesi de bu. Özellikle camianın içinde Bursaspor'da bir kaos çıksın da biz de nemalanalım. E, Twitter hesabımıza takipçi gelsin, Instagram hesabımıza takipçi gelsin, başkanı indirelim, Bursaspor'da kaos olsun, biz oradan boşluktan nemalanalım. Çünkü Enes Çelik yönetiminde anladığım kadarıyla Bursaspor'dan nemalanan menajerinden taraftarına, oyuncusundan e, en çaycısına kadar bütün bireylerde bu nemalanma olayları en aza indirildi diye düşünüyorum. Çünkü futbolda bu nemalanma olaylarını tamamen kaldırmamızın imkanı yok. Birileri avanta yiyecek kardeşim. Ya bugün baktığınızda Adana Demirspor örneğinde gördüğünüz üzere Adana Spor, Adana Demirspor'un içinde yine kim var? Metin Korkmaz var. Adana Demirspor ne halde? Burada bunu konuşmaya gerek yok. Yine aynı dön dönüyorum. Öbür tarafta karışan bir takım kim var? Beşiktaş var. Beşiktaş'ın içinde karışan döngünün içinde kim var? Samet Aybaba var. Bursaspor iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda küme düştüğünde yönetim algısının içinde kimler vardı? Ali Ay vardı, Samet Aybaba vardı, Metin Korkmaz vardı. Futbol bazen e, tekerrürden ibaret oluyor. Aynı tarih gibi. İnsanlar Türk futbolunun içinde bir yerlerde ilerlemeye devam ettikçe menajerler maalesef ki para yemeye devam edecek ve takımlar olumsuz olarak ilerleyecektir diye düşünüyorum. Ee, burada tabii Adana Demirspor'un şahsi hataları da var. Bursaspor'un da şahsi hataları var. Yani Adana Demirspor'un yapacağı şeyler vardı. Konu çok sapıyor ama konu sapmadan ben anlatmak istiyorum bazı şeyleri. Her şey birbiriyle bağlantılı aslında. Neyse, anlatmak istediklerim aslında bunlar değil. Anlatmak istediklerim sosyal medyadaki bu ikilik. Şimdi e, Batalla özelinde Batalla bizim efsanemiz, çok önemli bir figür, çok önemli bir karakter. Özlüce'nin önünde heykeli var. Her ne kadar kulüp yaptırmamış olsa da bu heykeli e, kişisel girişimlerle buraya konulmuş olsa da çok önemli bir figür futbolculuk döneminde. Teknik direktörlük dönemine geldiğimizde bir kere Mustafa Er'in ekibinde e, yer alacaktı Pablo Martin Batalla. Orada da Mustafa Er'in istememesinden dolayı teknik ekipten erkenden ayrılmıştı. Altyapıdaydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında Nilüfer Belediyespor'la bir sezon geçirdi. Orada şampiyon oldu takımda ve oradan da ayrıldı enteresan bir şekilde. Daha öncesinde de Bursaspor'dan yine Christoph Daum döneminde olayla ayrılmıştı. Sonrasında yönetim sözleşmesini yenilemek istemesine rağmen on altı on yedi sezonunda yanlış hatırlamıyorum, Batalla yine ben sözleşmemi yenilemeyeceğim, ülkeme gideceğim deyip onu bırakma kararı almıştı aslında. Orada da aynı şekilde. Batalla'nın daha önceki kulüplerinden Deportivo Cali olması lazım. Oralarda da Batalla'nın çok e, gençlik döneminde e, çok böyle uyumlu bir karakter olduğunu görmüyoruz açıkçası ve bundan dolayı da aslında e, Batalla'nın e, kendi istediği doğrultular olmadığında bu tarz tepkiler verebileceğini öngörmek çok normal. Bunu e, Enes Çelik ve ekibinin de öngörmesi gerekiyordu. Tabii bunu öngörmek durumunda değiller. E, yönetim teknik ekibin işine karışamaz ama yönetim teknik ekibin gidişatına karışabilir. Eğer ki teknik ekipte bazı açıklar varsa, çünkü Bursaspor'un kadrosu gerçekten Bu bulunduğumuz üçüncü ligin çok çok üstünde bir kadro olduğunu düşünüyorum ve bu şekilde bir kadronun maalesef ki sezonu belki on bir puan değil de tüm maçlarını kazanarak bu noktaya gelmesini bekliyor Enes Çelik ve ekibi. Haliyle de olabilir. Bazı maçlar çok böyle son dakikalarda koptu. bir sıfırla götürdüğümüz maçlar var. Sonrasında işte Bornova maçında olduğu gibi bir sıfırdan yedi bire getirdiğimiz gibi maçlar var. Örnek veriyorum, Muş maçı mesela içeride Bursaspor'un çok rahat kazanabilmesi gereken bir maçtı. İyi bir performans sergilemişti ama orada da hakemin çok kötü bir yönetimi vardı vesaire ama burada Bursaspor özelinde yani senin kadronda Muhammed Demir, Ahmet İlhan Özek, İlhan Depe, e, Tahir Babaoğlu, bak bu ikisini zaten baştan saydım, iki tanesini tam zamanlı kullanamadılar. İlhan Depe ne otuz üç yaşında, otuz iki yaşında, sıra Ahmet İlhan Özek otuz altı otuz yedi yaşına geldi artık ve bir şekilde tam kondisyonlu oynaması mümkün değil. Yani maşallah Anıl Atağ var kalede. Çok inanılmaz performans sergiliyor bu sezon. E, zaten dört gol yiyen bir Bursaspor var gördüğünüz üzere karşımızda ama ya bunların hepsini bir araya getirdiğimizde Bursaspor aslında bazı maçlarda çok iyi futbol oynarken bazı maçlarda beklediğimiz futbolu oynayamadığı için de aslında burada bir bakıyor teknik ekibe, yönetim. E, takımın kondisyon sıkıntısı var. Hakikaten kondisyon sıkıntısı var. yetmişten sonra takım düşüyor. E, tamam yaşla alakalı ama e, burada tabii baktığımız zaman yaşla alakalı olmasıyla birlikte takımın aslında belli bir fiziki kapasitede, fiziki seviyede olması bekleniyor. Bu seviyeye gelebilmesi için de kondisyonun gelişmesi gerekiyor. Bursaspor'un teknik ekibine baktığımızda benim görebildiğim Batalla'nın yanında Aykut Akgün var. Aykut Akgün geçen sene Nilüfer Belediye'de futbolcuydu. Emre Pehlivan var sanırım yanlış hatırlamıyorsam. O da aynı şekilde Batalla ile futbolcuydu. Kendi çalıştığı isimlerle hareket etmek istiyor. Dışarıdan bir insanın girmesini istemiyor. Ama e, bu doğrultuda baktığımızda profesyonellik böyle bir şey değil ki. Yapboz gibi doğru parçaları doğru yere koyduğunuzda futbol ve teknik ekip iyi bir noktaya gelebiliyor. Burası bir muamma. Burasını geçtim. Sonrasında Enes Çelik'in Türkiye Kupası bizim için çok önemli demesi üzerine yine e, bu maçta Tacan Velioğlu ve e, Anıl Atağ gibi önemli isimlerin kadroda olmaması, Mücahit Can Akçay'ın çok kötü performans sergilemesi. Tek forvet tabii ki takımdaki tek santrafor sezon boyunca e, bu yükü tek başına çekmeye çalışıyor. Çünkü Muhammed Demir ve Tayyip Babaoğlu ciddi sakatlık problemleriyle hep baş başa ve Mücahit'e kalıyor bir şekilde hep. O da oynamak durumunda kalıyor. Aslında Türkiye Kupası'nı dinlenmek isterdi. Bursaspor'un ikinci kalecisi Zekeriya, Anıl Atağ'ın yaklaşık altı katı daha kötü bir kaleci. Yani altı x daha geri ondan, öyle söyleyebilirim. Onun yerine mesela Van maçında Anıl Atağ olmuş olsa çok daha farklı bir senaryoyu konuşabiliyor olurduk. Çünkü gerçekten Zekeriya kalecilik konusunda elleriyle top tutmak dışında herhangi bir, bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Son olarak toparlama noktasına geleyim. Batalla'nın karşısında Enes Çelik gibi bir senaryo oluşturuldu. Kimse kusura bakmasın. altı ay önce kapanma noktasına gelen kulübü Recep Günaylar'la Enes Çelik geldi, bir şekilde ayağa kaldırdı. bir nokta yedi milyar T L'lik borç şu an sekiz yüz milyar sekiz yüz milyon T L civarına indi ve bunun dört yüz beş yüz milyonu Ali Ay'a ve Ali Ay da bu şekilde Bursaspor'un girişiminden doğru orantılı bu borcu talep edecek bir yapıda bir insan olduğunu düşünmüyorum. Yani Bursaspor'un aslında üç yüz milyon T L gibi bir borcu var. Onu da bugün güncel kurla çarparsak sekiz milyon yedi milyon euro civarında bir paraya tekabül ediyor. Yani Bursaspor aslında çok inanılmaz bir gelişimi çok kısa sürede yaptı. E bunun mimarı kim? Enes Çelik. E, Enes Çelik mi Batalla mı? Şimdi kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Enes Çelik burada ağır basar. Bursaspor bir laf gördüm dün. Gerekirse Süper Lig'e gelene kadar bütün efsanelerini bir bir yiyebilir Bursaspor. Baki olan Bursaspor'dur. Baki olan Bursasporluluktur. Batalla çok değerlidir, kalbimizdedir. Ama e, bu şartlarda e, küstüm oynamıyorum diyebilecek bir yapıda değildir. Bazı şeyler bazı zamanlarda olmamalıdır. Bazı topraklarda bazı çiçekler açmıyor. Aykut Kocaman'ın lafıyla. E, Batalla da Bursaspor toprağına maalesef bu sezon e, ilk başta iyi geldi ama sonrasında özellikle Anadolu Üniversitesi maçından beri başlayan, sonrasında transfer sezonuna doğru ilerleyen noktada maalesef ki olumlu olarak ilerleyemedi işler ve Batalla'nın özellikle takıma takviye istemediğini dile getirmesi de ayrıca bir sıkıntı. Vefa Temel devre arasında kiralık olarak Bursaspor'a katılacak İstanbulspor'dan biliyorsunuz. Ama Bursaspor'un çok ciddi bir on numara açığı daha var. Bursaspor'un çok ciddi bir kanat bek açığı da var. Abdullah Tazgel iyi performans sergiliyor ama Abdullah Tazgel'e güven olmuyor. Özellikle altyapısından çıkarttığı oyuncularda bu üçüncü ligde bir tane altyapıdan çıkarttığım yirmi bir yaş altı oyuncuyu oynatma zorunluluğu olduğu için kırk beş dakika Bursaspor burada Eren Tunalı ve Abdullah Tazgel'i tercih ediyordu. Geçen hafta Barış Dalkıran tercih edildi. Barış Dalkıran özelinde bununla birlikte Abdullah Tazgel oynadı ama Bursaspor'un bundan çok daha iyisine ihtiyacı var. Özellikle gelecek senelerde. Çünkü yolu çok uzun Bursaspor'un ve haliyle baktığımızda bunu düzenlemekte bizlere kalıyor, teknik ekibe kalıyor ve işte yönetime kalıyor. Yönetim bir felsefe oturtturmaya çalışıyor esasında ama bu felsefenin karşılığında Batalla ve ekibi bunu zaten bu sezondan ileriye götüremeyecekleri çok aşikardı. Bursaspor'a biraz daha böyle bu liglerin kurt hocalarından bir tanesi lazım diye düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde durum. Ee, ama ben şunu tekrar söylemek istiyorum. Ee, Batalla'ya öyle yaptığınız çok ayıp oldu, böyle oldu, istifa edin, gidin. E tamam da abi sen mi geleceksin? Ozan İpek gelmiş yazmış mesela. Sen mi geleceksin abi? Niye gelmediniz o zaman? Neredesiniz yani? Gelmek istediniz, menajeriniz parayı vermedi diye mi yani bu mevzular? Menajeriniz parayı alamadı diye mi? Yani bu kadar Bursaspor düşmanlığı yapmanın, Bursaspor'un camiasından çıkıp Bursaspor düşmanlığı yapmanın da manası yok. Şu anda e, mevcut düzene çomak sokmanın da manası yok diye düşünüyorum açıkçası. Sevgiler, saygılar. E, Bursaspor'la ilgili videolar atmaya devam edeceğim. E, Bursaspor şu anda e, Türkiye'nin göz bebeği konumunda, hem taraftarı olsun hem gidişatı olsun ama maalesef ki bunu bozmaya çalışıyorlar. İnşallah bunlara e, mal vermeyeceğiz ve sezon sonunda şampiyonluğa ulaşacağız. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.